Pek çok özel sektör tarafında da pek çok şirket yeniden evden çalışmaya geçti. Çalışanların da artık çalışma hayatından beklentileri farklı. Her 4 çalışandan 3'ü ofis hayatına geri dönmek istemiyor.
Evden çalışan ofise geri dönmek istemiyor. Kaspersky'nin yaptığı araştırma her 4 çalışandan 3'ünün evde çalışmaya devam etmek istediğini ortaya koydu. Farklı sektörlerde 8 bin çalışan üzerinde yapılan araştırmaya göre her 5 çalışandan ikisi de artık sabah 9 akşam 17 mesai yapmayı tercih etmiyor. Farklı sektörlerde 8 bin çalışan üzerinde yapılan araştırmaya göre her 5 çalışandan ikisi de artık sabah 9 akşam 17 mesai yapmayı tercih etmiyor. Üçte biri ise haftada 5 gün olan çalışma süresinin kısalmasını istiyor. Çalışanlara göre evden çalışmanın pek çok olumlu tarafı bulunuyor. Bunlar arasında aileyle zaman geçirmek, para biriktirebilmek ve her yerden çalışabilmek ön plana çıkıyor.